Ben geriliyorum. Bunu defalarca konuştum. O gün sinirlendiysem, birinize kızdıysam affedin. Tamamen psikolojik bir şey benim savaşım. Ronaldo YouTube'a başlamış. Slime mı çekecek Ronaldo? Ne çekecek YouTube'da? Şapkayı montaj sandım ha. Böylesine taktım, açarım şimdi. Saçım geri gitsin. Oğlum Ronaldo ne? Futbol mu çekecek? yirmi sekiz milyon abonesi vardı en son. <laughs> Siktir lan. Ronaldo. O U R Cristiano otuz beş milyon. on dokuz video altmış milyon. Müthiş bir içerik üreticisi ya. İki gün içinde yirmi yedi tane video hazırlamış. Montajını da kendi yapıyordur ha. Bak görüyor musun videolar hep bir dakika. <laughs> Çok iyi kanal lan bak. A- aradığım YouTuber'lık bu. Görüyor musun? yirmi yedi milyon izlenmiş. The Golden Button. bir dakika kırk yedi saniye. Amına koyayım, widescreen bile değil. Instagram'dan direkt buraya atmışlar.
Tengo un regalo hoy.
I have a gift today, let's play a football.
Vamos a hacer un juego con los tres. A ver quién gana. Recibe.
Amına koyayım ben karınca çiftliğini alamadım daha ya. Şu Golden'ı. yedi senelik kanalda verdiler bunu. Adam selamünaleyküm demiş, almış. En çok güldüğüm şey de Ronaldo'yu ya da X profesyonel futbolcuların böyle çıplak ayaklı videolarında veya fotoğraflarında bazı hıyarların oje niye sürüyor ki falan <laughs> deyip gelip hani futbolcu olmasından ötürü o tırnakların düşmesi, morarması falan bunların hiçbirini bilmeyip bunu oje diye yorumlayıp bir de bu konuda da ona saldıran tipleri görünce tüylerim bak diken diken oldu yine. Aklıma geldi bir an, neyse. Ronaldo'yu hiç yakıştıramadım oje sürdüğü için. Gördüğümden beri uyuyamıyorum. Böyle tipler dolaşıyor tokatlamalık. Ha, giriyor gratis'e, diyor ki merhaba ben bilmem ne kodunda siyah oje istiyorum diyor. Böyle alıyor yani, böyle bık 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 sürüyor. Ronaldo. Erkek adam oje sürer mi abi? Şapkan görüntüyü yırtıyor. Bu, buradaki o tel görüntü bozuyor mu? Gratis ama tabii canım. Kendi şubesine giriyor. Peki bu ufaktan Yılmaz Morgül saçım bu. Ne saçı bu? Bir şey oldu oğlum buna.
Evet. İllüzyon yiyoruz abi. Dur bakayım ne yapmışlar.
Recibe.
Sonuna kadar hak ettim baba dedi.
¿Conocen esto?
Sí.
¿Quién quiere?
Yo.
Vamos a hacer un juego.
¿Quién te la da?
¿Qué ha dicho hoy? Que papá habría qué hoy? Canal de papá, que sí.
<laughs> Kanal baba. Ronaldo ile sohbet yayını istiyoruz abi. O, yaparız bir gün ya.
Y papá ha llegado a un millón de suscriptores. Récord.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Diamond'ı ne zaman veriyorlardı? on milyonda mı? Ee, Diamond'ı da aldı. Yeni video ne zaman diye sorsana da. on yüz diye. Twitch'te de var. Dün ben aldım. Achievement'larımı. Aldım dün. Adrese teslim. Bakalım gelecek. Twitch'te de yapmışlar. Ama aralık çok garip. Yani beş milyon saat izlenme, elli milyon saat izlenme, iki yüz elli milyon saat izlenme. Hani elliden iki yüz elliye böyle kafa atarak çıkıyor. Biraz iddialı olmuş.
Tenemos la plata.
Mira ahí. You
Ah, ¿si lo gano yo?
Dado un beso.
Hayırlı olsun Ronaldo abi. Umarım yakında YouTuber <laughs> diss videosu gelir. Ne yapacak? Çok merak ediyorum. Ya abi adam artık haklı ya. Hani futbol da bıraktı. Bırakıyor ya da herhalde öyle. Chill yapacak abi adam. YouTube'da takılacak işte. Bak ne güzel podcastler bir şeyler yapıyorlar. Bakayım.
Five. Gio, eres la primera persona que yo tenía que, que invitar para, para empezar eh, el canal. Quiero también escuchar tu opinión, lo que piensas.
Kanaldan bahsediyor.
Este es un proyecto que, que ya estamos pensando ya, ya muchos años, pero surgió
Bir dakika arkadaşlar, anlamaya çalışıyorum.
ahora la, la cerca de, de mis fans, de mi gente, tantos años de
Cesuna Faço. Ya bu gençliğinde futbolculuğa başlamadan önce faça yediği anısını anlatıyor burada. Cela diye bir semt var. Orada bir faça yemiş. İşte nasıl canının yandığını yani işte un diyor eh diyor falan takılıyor. Yeng, yenge de güzel ha. Sana ne oğlum yengenden? Türkçe alt yazı eklentisi kursana abi. Öyle bir eklentim var. İşte Grande Boy Macchiato almış şeyden. Conmevaz'da Conmevaz şubesinde.
una
Ama diyor ya bilhassa diyor Grande içerken diyor evde içmeyi çok seviyormuş. Forme Cheste Femes.
Para en el set contigo, de divertirnos, de, de pasarnos un buen rato.
Tornacıda yani tornacıda ilk görmüş Grande Boy Macchiato'yu.
Tenemos una relación sana y, y muy
Sanayiden sonra da bir daha zaten hiç uğramamış o şubeye falan anlatıyor. Anısını anlatıyor işte. Anı yeni yapıyor arkadaşlar. <laughs> Spesifik kelimeleri seçip prezente. İlk videosuna bak. Abi tanımayan biri gelse gerçek zanneder. Ama.